Ben kendi görüşümü söylüyorum ya.
Şimdi bırakın o kar
Arkadaşlar yapsın da ben yapmayayım isterseniz.
o kararı o kararı ben vereyim.
Benim ben söylüyorum yine de.
Dün sen ne dedin? Stop dedim, in. Ben normalde geçen aynı bak. Bir ay önce siz kamyona girdiğinizdeki grupta. Çocuk
Hocam dün daha hızlıydı geri. Sanki rolantısı mı düştü? Bugün yavaş gidiyor geriye.
doğrudur.
Bilmiyorum ya da sen ya da biz alıştık ondan mı oldu? Dün hızlı gibiydi.
Dünden siz ne yaptığınızı bilmiyordunuz.
O da olabilir. Şimdi ben debriyajı tamamen sağlıyorum. Çekiyorum ayağımı da. Yavaş gidiyor. Dün daha hızlıydı sanki.
O
Yani gaz veresim geliyor <laughs> bazen.
o şimdi kendine güven geldi de ondan.
Bilmiyorum, dün daha hızlı gibiydi. O da olabilir.
Dünden uçuyor gibi geliyordu.
Dün ilk binince hızlı gidiyor gibi gelebilir ilk olunca.
Abi dün hızlıydı ya.
Herhalde ondan.
Yarım debriyaj gördük. Şimdi debriyajı salıveriyorum ben.
Hmm.
Ya o şimdi yaptıkça yaptıkça hafızaya aynen.
Alışıyor.
Şimdi yavaş gelmeye başladı Allah.
Gaz ver o zaman. Ondan sonra bir gör arkayı nereye gidiyor. Karşının